Merhaba, ben Mustafa Kemal Atatürk. Aziz Türk milletinin yardımıyla milli mücadeleyi kazandım. Büyük Millet Meclisi'ni açtım ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdum.
Merhaba, ben Zübeyde Hanım. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün annesiyim.
Merhaba, ben İsmet İnönü. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanlığını ve ikinci Cumhurbaşkanlığını yaptım.
Ben Kazım Karabekir. Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiğim başarıdan dolayı İstiklal Madalyası'na layık görüldüm.
Merhaba, ben Mehmet Akif Ersoy. Milli mücadelede İstiklal Marşı'nı yazarak bu kutlu direnişe destek oldum.
Ben Hasan Tahsin, gazeteciyim. İzmir müdafasında ilk kurşunu sıkarak milli mücadeleyi başlattım.
Merhaba, ben Nene Hatun. Kurtuluş Savaşı'nı kazanmak için düşman üzerine gözlerimi kırpmadan yürüdüm. Türk çocuğu öksüz kalır, yurtsuz kalmaz.
Ben Halide Edip Adıvar, siyasetçi, öğretmen ve yazarım. Kurtuluş Savaşı'nda milli mücadelenin sembollerinden biriyim.
Merhaba, ben Safiye Ali. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın doktoruyum.
Merhaba, ben Sütçü İmam. Milli mücadelemizi kazanmak için benim çok katkım olmuştur.
Merhaba, ben Lale Erteman. Türkiye'nin ilk kadın valisi vali olmamı Cumhuriyet'e ve Atatürk'e borçluyum.
Ben Sabiha Gökçen, Atatürk'ün manevi kızıyım. Türkiye'nin ilk kadın pilotuyum. Dünyanın ilk kadın savaş pilotuyum. Manevi babam Atatürk öldükten sonra ordudan ayrıldım. Türk Uçuş Okulu'nda baş öğretmenlik görevime devam ettim.
Suat ben. bin dokuz yüz bir yılında İstanbul'da doğdum. İstanbul Lisesi'ni bitirdikten sonra Atatürk'ün isteğiyle İstanbul Hukuk Fakültesi'ne mezun oldum. bin dokuz yüz yirmi beş yılında ilk kadın hakimi oldum.
Ben Mustafa Fevzi Çakmak. Atatürk'ten sonra gelen en büyük generalim. Atatürk'ün en yakın silah arkadaşıyım.
Ben Refet Aydın. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın öğretmenlerindenim. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Gelibolu'da doğdum.